Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç Yayınları Sayılar Föyü sayfa kaçmış bakalım? on beş. Karşınızdayız arkadaşlar. Tek ve çift sayılar bir diye bir uygulama var. Burada toplam altı tane mi? Hayır, dört tane soru var. dört tane sorunun üstünde bir de örnek soru var. Örnek sorunun çözümünü de yapmış ve ben de örnek soruyla birlikte bu dört tane soruyu çözeceğim. Toplam beş soruyu çözeceğim sayfa on beşte. Arkadaşlar videonun sağ üst köşesinde i harfi var. Tıkla oraya, tıkla tıkla. Gördün mü? Orada bir oynatım listesi var. O oynatım listesinde arkadaşım ne var biliyor musun? Sonuç yayınları ile ilgili olan e, bütün çözümler orada. Aynı zamanda sizin için hazırlanmış olan web sitesi videonun altındaki açıklama linkinde web sayfası var. O web sayfasına tıkladığınızda yine e, bunlarla alakalı, bu videolarla alakalı gerek konu anlatımları, gerek kitabı bulabileceğiniz linkler, gerek ne bileyim hani bir sürü şeyler var orada. Burada oradan bulabilirsin. Hemen alttaki video açıklama kısmına bakabilirsin. Tek ve çift sayılar örnek bir demiş ve bakalım. Birinci soruya, örnek soruya geçmeden önce her videoda olduğu gibi bu videoda da gerekli hatırlatma yapıyoruz. Neye hatırlatmamız? Diyoruz ki arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var. Görüyorsunuz biz bu kitabı çözdük, çözüyoruz. O zaman e, size destek gösterin ki yeni kitaplar için en azından adamların kapılarını çaldığımızda tak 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 biz geldik, bu kitabı çözebilir miyiz dediğimizde en azından izlenme sayılarımız, ne bileyim beğenilerimiz, ne bileyim abonelerimiz yüksek olsun ki yeni projeler alalım, değil mi? Haklıyım değil mi? Evet, hadi bakalım o zaman çözüme. <sighs> Hemen bir beğen, videoyu beğen, paylaş. Sonra gelin örnek soruyu çözelim. Örnek soru diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisi çift sayıdır? Arkadaşlar bir sayının tek ya da çift olduğunu belirten faktör son hanesidir. Ve son hanesi eğer ki sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise bu sayı çifttir. Son hanesi bir, üç, beş, yedi, dokuz ise bu sayı tektir. Ne olursa olsun ya da bu rakam çok önemli değil. Ne olursa olsun tek oluyor. Çift sayıları belirtmek için, sembolize etmek için iki n kullanılır. Tek sayıları sembolize etmek için iki n artı bir. Çünkü iki n çiftse buna bir eklersen tek olur ya da bir çıkarsan yine tek olur. Bu şekilde bir ifade kullanılır arkadaşım. Ve sonrasında arkadaşlar bütün sayıların çift kuvveti, diyelim ki n sayısı üstünde çift var. Üstüne çift gelmiş. Mesela diyelim beş. beş sayısının çift kuvveti gelmiş üstüne.
Diyelim ki iki. Ne olacak? beş tek olduğu için tek olur. O zaman arkadaşlar üstteki çift ya da tek olması çok önemli değil sıfır dışında. sıfır sadece bir yapar. Onun dışında. Ha biz ne yapacağız? Tek sayıların kuvveti çift sayıların kuvveti diye ayırabiliriz. Mesela diyelim ki tabanımız yani sayımız tek. Üstüne tek de gelse çift de gelse sıfır dışında sıfır ve bir karıştırmayın, tamam mı? sıfır ve bir de olabilir aslında ama sıfır ve bir dışında. Eğer ki tek sayımız sıfır ve bir dışında üstüne ne gelirse gelsin, hangi sayı gelirse gelsin sonuçta yine tek olur. Sayımız bu sefer çift olsun. Çift sayı üstüne ne gelirse gelsin yine çift olur arkadaşlar. Bu kurallar dahilinde hadi gelin bakalım soruları çözelim. Aşağıdaki sayılardan hangisi çift sayıdır? Şimdi bu tek, son hanesine bakıyorum tek. Şu da son hanesine tek. İkisi de tek olursa yani tekle tekin çarpımı ne olacak? Buna karar veremiyorsan en küçük tek sayı ne? bir. Öbür tek sayı ne? İstersen birde istersen üçte. üç. İkisini çarparsa ne yapar? üç. Tek mi? Tek. O zaman bu da tektir. Bitti. Şuraya geldim. Son hanesi çift. Son hanesi tek. Çift sayıyla tek sayıyı toplarsan ne olur? Mesela çift sayı sıfır. Çifttir değil mi? Evet, tek sayı bir. Topladık ne yaptı? bir. Ne oldu? Tek. O zaman burası nedir? Tek sayıdır. Bu da tek sayı. Bu kadar. Tek tek alt alta yazıp üst üste yazıp toplayıp çarpmana gerek yok. Tek sayının çift kuvveti. Tek sayı, çift sayının tek kuvveti. Tek sayının çift kuvveti hiç tek mi çift mi bakmayız. sıfır ve bir dışında tek mi çift mi bakmayız. Tek sayının bütün kuvvetleri tektir. Burası tek. Çift sayının bütün kuvvetleri çifttir. Burası da çift. Tekten çift çıkarsa mesela beşten iki çıkarsa ne oldu? Tek. O zaman burası tektir. Bitti. Bir tane uygulama üzerinde görebilirsin. Bir tane uygulama yapsan yeterlidir. Eksi altı bölü sekiz. Arkadaşlar eksi altı bölü sekiz. Şimdi siz baktığınızda altı bölü sekizi görüyorsunuz. altıyı sekize böldüğünüzde yok. Buraya bir sıfır, altmışta sekiz, sıfır nokta yedi gibi bir şey gelir. yedi elli altı yapar. yetmiş beş yapar değil mi? Tek mi çift mi çok anlamayız burada. Neden? Çünkü sonuna sıfır da koyabilirim. Ben sıfır yetmiş beş dediğim doğru ama sonuna sıfır yedi yüz elli desem olur. Sonuç çift olur. Onunla, onun için böyle e, rasyonel sayılarda çok teklik çiftlik aramayın. Yani bu şekilde bir şey aramayın arkadaşlar. Ne dersiniz? Çiftin çifte bölümü e, çift de olabilir. Çiftin çifte bölümü tek de olabilir. Belli olmaz. Mesela diyelim altının ikiye bölümü üç tek olur. altının mesela altıya bölümü ya da altının diyelim e, üçe bölümü iki. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Onun için rasyonel sayılarda çok aramayın teklik ya da çiftlik kısmını. Öyle olanları genelde es geçin ya da e, seçim dışı bırakın. Onu da seçim dışı bırakın zaten bir tek E seçeneği kalıyor. E seçeneğine bakalım. E seçeneğinde üçün sıfırıncı kuvveti. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. birin kırk sekizinci kuvveti birin bütün sayıları birdir. Bütün kuvvetleri birdir. bin dokuz yüz seksen iki son sahnesi çift. Çiftin bütün kuvvetleri çifttir. Bu da çift sayıdır. Tekle teki toplarsak çift yapar. Çiftle çifti toplarsak yine çift yapar. O zaman cevabımız E olur. Çift arıyor, arıyoruz. Çift arıyorsak cevabımız E olur arkadaşlar. Konuyu anlatacağım diye bu soruyu biraz uzun tuttum ama örnek sorulardan sonraki sorularda biraz daha hızlı çözelim.
Çözümü bu şekilde ve birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır demiş. Aşağıdakilerden hangisi tek sayı? Şimdi arkadaşlar tek sayıyla çift sayıyı topluyorsunuz. Tek sayı ya da çift sayı çift sayı x de çift, bakın pardon x de çift. Mesela iki ile dört toplarsan ne yapar? altı. Çift mi çift? Burası çiftmiş. Bu kadar. Hepsini bak tek tek toplamadım. Sadece sembolize ettim. Buraya geldik. yetmiş beş bin dört yüz yirmi bir. İnan umurumda değil. Bu sayı nedir? Tek. Tek sayı. Bu sayı nedir? Tek. Tekten teki çıkarırsak ne olur? Tekten teki mesela beşten üçü çıkarırsak ne olur arkadaşım? Çift olur. Burası çift. Güzel. Burası çift. Burası da çift. Bu çift. Bu da çift. Şu an teki arıyoruz değil mi? Teki arayacağız. Burası tek. Burası çift. Tek ve çiftin çarpımı çift olacak. Karar veremiyorsan iki ile üçü çarp. iki ile üç çarpımı altı oldu. Gördün mü? Çift. Şuraya geldik. E seçeneği. Bu soru da mı E'ye çıkacak acaba? D'yi de yapmadık gerçi. D ve E ikisi kaldı. D'ye de bakalım, E'ye de bakalım. Önce D'ye bakalım hadi. kırk iki çarpı yetmiş beş çift sayıyla tek sayı çarpılmış çift oldu. Çift sayıya çift sayıdan tek sayı çıkarılmış ne olur? Mesela diyelim dörtten bir çıkarırsam ne olur? üç. Tek olur. O zaman bu tektir. Şuraya tek diyelim. Tek. Evet. Şuraya bakalım. Tek sayıyla tek sayı toplanmış çift. Çift sayıyla tek sayı çarpılmış çift. Bu E ile çift oldu. O zaman bunun cevabı tek, tek olan, tek tek olan A, D şıkkı. Bu işlemde, bu işlemlerin içinde tek tek D. Böyle de bir kelime şakası yapalım dedim ama olmadı. Elimizi yüzümüze bulaştırdık. İkinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır diyor. Çift sayı. Şimdi burası nedir arkadaşlar? üçün sıfırıncı kuvveti tektir. Yani bir oluyor. Tek. Burası nedir? dördün birinci kuvveti dörttür. Bu da çift. Tekli çiftin toplamı tektir. O zaman burası tek. Bitti. Buraya geldik. on yedi. Sonu tek. Tekin karesi nedir? Tek. on dokuz tektir. Karesi nedir? Tek. yirmi bir tektir. Karesi tek. Şimdi tekle teki çıkartıp sonra teki toplarsak ne olur? Tekle tekin çıkması yani üçten iki, üçten biri çıkarsak ne olur? Çift olur. Çiftle de teki toplarsak mesela iki ile biri topladık üç yaptı. Tek oldu. Burası tekmiş. B şıkkı tek. C şıkkına geldik. dördün üçüncü kuvveti. dördün üçüncü kuvveti dört çarpı dört çarpı dört diye yapmana gerek yok. Çiftin bütün kuvvetleri çifttir. Tekin bütün kuvvetleri tektir. Çiftin bütün kuvvetleri çifttir. Toplarsak çiftle çiftin toplamı çift, çiftle tekin toplamı tek yapar. Karar veremezsen hemen iki ile bir yap. iki ile birin toplamı üç tektir. Bu da tek. Bu tek, bu tek. Buna geldik. E seçeneği. on dördün kübü yani çift sayının tek kuvveti. Çiftin bütün kuvvetleri çifttir. Tekin bütün kuvvetleri tektir. Çift eksi tek ne yapar? üçten mesela üç diyorum. altıdan bir çıkarsak ne yaptı? beş. Bu da ne yaptı? Tek. Sanırım yine D seçeneği çıkacak. D seçeneğine baktık. beşin beşinci kuvveti yani tek.
Çiftin bütün kuvvetleri çift artı çift. yedinin bütün kuvvetleri tek. Yani tekin bütün kuvvetleri tek. Tekle tekin toplamı çift. Çiftle çiftin toplamı çift. O zaman bu sayı çifttir. D seçeneği çift. Bu kadar. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır demiş. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Rasyonel sayılarda tek sayı araması çok saçmadır. Neden diyeceksin? Bu üç buçuktur. Sen bunu üç nokta beş şeklinde yazabilirsin. Harika, güzel. Bu şekilde tek görünüyor değil mi? Ama bu üç nokta elli de olur ve bu da tek, yani üç buçuğu sembolize eder. Ve ne olur arkadaşlar? E, bu çift sayıya dönüştü. E, biraz evvel tekti. Şimdi niye çift oldu? Onun için tek çift kavramı bunlarda farklıdır. Bu olmaz. Buraya geldik. Eksi dört bölü on beş. Yine rasyonel sayı olduğu için çok girmek istemiyorum. Bu da olmaz. Tekin bütün kuvvetleri nedir arkadaşlar? Tekin bütün kuvvetleri tektir. Zaten burada eksiden kaynaklı olarak bir bölü rasyonel sayı oluyor. Yani yirmi beş oluyor. Bu da rasyonel sayı olduğu için bunlar da aramayın tek ya da çift olduğuna. Aşağı indik. beşin, pardon iki bölü üçün eksi birinci kuvveti. iki bölü üçün eksi birinci kuvveti ne yapacaktır? üç bölü iki yapacaktır. üç bölü iki de yine rasyonel sayı olduğu için aramıyorum. Tek ya da çift olduğunu. Elimde sadece bir bölü yedi kaldı. Hocam bir bölü yedi de rasyonel sayı. Evet ama eksinci kuvveti olunca eksinci kuvvetten dolayı yediye dönüşüyor. yedinin dördüncü kuvveti oldu. yedi tektir. Tekin bütün kuvvetleri tektir. O zaman cevap E şıkkı. Şu eksiden kaynaklı olarak rasyonel sayıdan kurtarıp normal tam sayı haline getirdik ve bunun üstü de tek oldu. Yukarıdaki sayılardan hangisi ya da hangileri tektir diye sormuş. Hangisi ya da hangileri? kırk beşin yirmi yedinci kuvveti ve yirmi yedinin kırk beşinci kuvveti. Arkadaşlar tekin bütün kuvvetleri tektir. Burası tek. Tekin bütün kuvvetleri tektir. Burası da tek. Tekle tekin toplamı çifttir. Güzel. Bir, e, bir çifttir. Tek olanları soruyor. İçinde bir olanları bir eleyelim. Bakın bir olanları eleyince ya ikidir ya üçte ikidir. <coughs> Burada belirleyici faktör nedir arkadaşlar? İki ikisinde de ortaksa üç. Bak mesela zaman kazanmak istiyorsan sorularda böyle yapabilirsiniz mesela sınavlarda. Düşünsene biri eledin. Tamam bir ile artık işin yok. Ya ikidir ya iki üçtür. Şimdi ikiye baksan iki ikisinde de ortak olduğu için sana şık elettirmeyecek. Şık elettirecek ifade üçtür. üç burada şey olan. üçe bakarsın. ikiye hiç bakmana gerek yoktur. üçe bakarsın. Böylelikle sen e, her soru için ortalama olarak on beş yirmi saniye cepte olur. Yani on beş yirmi saniye işlemin büyüklüğüne göre cepte olur. Ama ben soru çözdüğüm için şu an sınavda değilim ve soru çözüyorum. Sana konu anlatmaya çalışıyorum. Bunun için beş şıkkına bakacağım ama normalde bakmam. Çünkü zaten şık eliyorum. Şu A'yı, C'yi, E'yi eledikten sonra B ve D kalmış. Bunları eleyeceğim ve benim için önemli olan faktör üçüncü soru sorunun yani üçüncü şıkkın doğru olup olmadığı. Eğer üçüncü şık doğruysa doğrudur, ya yanlışsa yanlıştır. Zaten bu kadar. İki şık arasında kalacağım. Ben şimdi ikinci şıkka baktığımda boş yere bakmış olacağım ama ben size soru çözdüğüm için bakacağım. iki bin on üç tek sayıdır. yüz yirmi dört çift sayıdır. Tekten çift çıkarsa ne olur? Mesela üçten iki çıkardık. Ne oldu? Tek.
Tek sayı. Bak gördük, gördüğümüz gibi hangileri tektir? Tek. iki. iki tektir. Şimdi şimdi iki olan ikisi de var. Yani bana ekstradan bir şey olmadı, anladın mı? Ama üçe baktığımızda üç belirleyici faktördür. Birinde var, diğerinde yok çünkü. yüz kırk beş eksi yirmi, yirmi, on iki. yüz kırk beş eksi on iki. Kalkıp da bunu yüz otuz üç yapmana gerek yok. Zaten tekten çift çıkarsa tek kalır. Burası tek. Burası da nedir? Ee, tek sayı. Tekle tekin çarpımı. bir ile üçün çarpımı üçtür. O zaman nedir cevap? Tek. O zaman üçüncü soruda tektir. üç tek, iki tek. Tek tek. Ağardı saçlarım. O da oldu D seçeneği. Evet arkadaşlar, bu soruyla beraber hem bu sayfayı hem de bu videoyu bitirmiş olduk. Başka bir videoda, başka bir sayfada görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hey, şuraya da bir göz at bakalım. İ harfinde neler var? Tıkla tıkla, korkma. İ harfine tıkla ve orada senin için bırakılmış oynatım listesinde hangi soruda eksiğin varsa bak, ya da konu anlatımları mı? Bak bakalım orada neler var. Kendine iyi bak. Görüşürüz.